LGS sürecinde konu eksiklerini tamamlaman sınavda güzel bir netice alman için oldukça önemlidir. İşte bu videoda konu eksiklerini tamamlamana yardımcı olacak bazı etkili yöntemlerden bahsedeceğim sana. Haydi bakalım videoya geçelim. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İdris Hocanız. Öncelikle konu eksiklerini tamamlayabilmen için LGS müfredatını gözden geçir. Hangi konularda eksik olduğunu anlaman için ders kitaplarını incele ve konu başlıklarını listele. Konu taraması yap yani. Süreç içerisinde ne yapacağını ve hangi konulara çalışacağını önceden bil. Değil mi? Böyle yapınca önceden hazır olmuş oluyoruz. Öteki durumda gözün kapalı bir şekilde önüne ne gelirse onunla idare etmek durumunda kalırsın. Oysa ki yıl içerisinde hangi başlıkları işleyeceğini bilmen sana önemli ölçüde bir özgüven kazandırır. Bunun yanı sıra haftalık deneme sınavları yaparak hangi konularda zorlandığını belirleyebilirsin. Bak, haftalık deneme sınavları eksikleri tamamlamak için çok önemli. Bu deneme sınavındaki yanlış yaptığın sorular hangi konulardan geliyorsa o konulara odaklanmalısın. Şöyle bir örnek verecek olursak, mesela eksik olduğun veya zorlandığın konu temel bir konuysa, örneğin matematikte çarpım tablosunda eksiğin varsa ya da Türkçe'de mesela tamlamalarda eksiğin varsa ilk adım o konuyu baştan öğrenmek olmalıdır. Bak, gurur yapmayacaksın. Yok efendim tamlamalar 6. sınıf konusu ya da işte çarpım tablosu ilkokul 3. sınıfta işlenen bir konu. Asla. Böyle bir şey yok. O zaman zamanında öğrenseydin. Ha, şimdi öğrenemedin mi? O zaman oturup eksik olduğun temel konularla ilgili kitaplardan ya da başka kaynaklardan o konuyu detaylı bir şekilde çalışmalısın. Tabii mesele çalışmakla da bitmiyor arkadaşlar. Çünkü eksik olduğun konuyu çalıştıktan sonra kısa özetler çıkarman lazım. Bu kısa özetleri belirli aralıklarla tekrar etmelisin ki öğrendiğin bilgiler kalıcı hale gelsin. Eğer tüm bu konuları tek başına anlamakta güçlük çekiyorsan YouTube'da birçok kanalda ücretsiz soru ve konu anlatımlı videolar bulabilirsin, değil mi? Buradaki öğretmenler genellikle zor konuları anlaşılır ve basit bir şekilde anlatarak eksiklerini tamamlamana yardımcı olur. Aha, onlardan birindesin. Türkçe için en zor konularda bile basit bir şekilde öğreneceğin bir hoca buldun kendine, değil mi? Türkçe derslerinde LGS Türkçe İdris Hoca. Hemen ne yapıyorsun? Kanalıma abone olup tüm videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebilirsin. Ayrıca bildirimlerini açıp bu videoyu senin gibi hedefi olan arkadaşlarına göndermeni ihmal etmemeni istiyorum senden. Peki hocam, bunlar güzel. Sonra ne yapacağız? Sonra ne mi yapacağız?
Ayakta mı duramıyorum? Niye mi verdi 5 milyonu?
Yani tabii işin esprisi, fakat eksik olduğunu fark ettiğin konuyla ilgili soru bankası alarak o konuyla ilgili bol bol soru çözmelisin. Hatta soruları çözerken yanlış yaptığın yerleri detaylı inceleyip anlamadığın yerleri mutlaka öğren. LGS'de geçmiş yıllarda çıkan sorular eksik olduğun konuların sınav tarzını anlamana çok yardımcı olacak. Bu soruları çözerek Unutma, eksikliklerini giderebilirsin. Bunun yanı sıra ne yapabiliriz? Anlamadığın ya da eksik olduğunu fark ettiğin konuları mutlaka öğretmenine sor. Ders sırasında veya birebir ders alıyorsan bu saatlerde öğretmenlerinden konuyu detaylandırmalarını isteyebilirsin. Hatta öğretmenlerin konuyu daha iyi anlaman için kaynak kitap veya ek materyal önerileri verebilir. Onların tavsiyeleri doğrultusunda ilerlemek tabii ki senin işini daha da kolaylaştıracaktır. Ayrıca okulun ya da böyle özel kursların düzenlediği etütlere veya ek derslere katılmak ya da okuldaysan işte devlet okulunda DYK gibi çalışmalar senin eksiklerini tamamlamanın çok hızlı bir yoludur. Bu derslerde öğretmenler belirli konulara odaklanır ve bu da tabii ki senin öğrenmeni hızlandırabilir. Ayrıca bildiğiniz gibi Instagram'da Türkçe derslerine yönelik online kamplar yapıyorum. Bu kamplarda kolay, orta ve zor sorular çözdürerek bu soru tipleri üzerinde duruyorum. Detaylı bir çalışma oluyor. Böyle her hafta seçtiğim üst düzey fayda sağlayacak sorularla çalışmalarımızı LGS'ye kadar devam ettireceğiz. Eğer sen de aramıza katılmak istiyorsan Instagram adresinden beni takip edebilirsin. Hatta kamplarla ilgili bilgi de alabilirsin. Instagram hesabımı hemen şimdi burada paylaştım seninle. Arkadaşlar matematikte Serkan Doğa Hoca diye bir hocamız var. O da benim gibi kamplar yapıyor. Yani onu da takip edip kamplarıyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Onun da hesabını aha da şuraya bıraktım. Böylece bizim kamplarımızda ilerleyebileceğiniz gibi eksik olduğun konuları iyi bilen arkadaşlarınla birlikte de çalışabilirsin. Onlardan konuyu tekrar anlatmalarını isteyebilir veya birlikte soru çözebilirsiniz. Bu gibi çalışmalar senin için ayrıca önemlidir. Buna biz akran öğreticiliği diyoruz. Bir de bunun yanı sıra her gün belirli konuları çalışmayı hedefleyerek konu ve soru eksiğinin olduğu derslere daha fazla zaman ayırmalısın. Planlı bir şekilde ilerlersen eksiklerini unutma, daha kolay tamamlarsın. Özellikle eksik olduğun derslere her gün düzenli vakit ayırarak eksiklerini kapatmak için daha çok çalışmalısın. Yani çalışmaktan kastım sadece soru çözmek değil. Çünkü LGS'de yeni nesil sorular ön planda olduğu için sadece konuyu bilmek yetmez. Konuyu tam kavrayıp yorumlayabilmelisin. Bunun için de özellikle bol bol soru çözerek pratik yapmalısın. Çeşitli kaynaklardan farklı soru tiplerini çözerek kendini yeni nesil sorulara mutlaka alıştırmalısın ki böylece sınav anında karşına çıkan farklı soru tiplerine daha kolay adapte olabilirsin. Yanlış yapabilirsin süreç içerisinde fakat yanlış yaptığın soruları mutlaka incele ve nerede hata yaptığını anlamaya çalış. Bu eksik olduğun yerleri böyle daha net anlamana yardımcı olacaktır. Eksik olduğun konuları çalışıp bolca soru çözdükten sonra emin ol, ilerleme kaydettiğini göreceksin. Zorlandığın konular giderek daha kolay hale gelecek. Ama tüm bunların içerisinde mesele neyi biliyor musun sevgili dostum? İşte tüm bunları uygulama aşamasına geçerken bile netlerinde artış olduğunu göreceksin. Mesele netlerin artınca rehavete kapılmaman. Netlerin arttıkça ben tamamım artık, benim netlerim düşmez demeden daha da aşk ve şevkle derslerine odaklanman. Seni ders çalışmaktan uzak tutan ne varsa onlardan uzak durman. Eksikleri tamamlamak kolay. Zor olan eksikler bittikten sonra o istikrarı devam ettirebilmektir. Eksik konularını bu yöntemlerle tamamladıktan sonra Elbette istikrarı da sağlarsan LGS sürecinde güvenli adımlarla ilerleyebilirsin. Haydi bakalım. Şimdi başlama zamanı. Şimdi değil de ne zaman, değil mi? Kalemini, kağıdını eline alıyorsun ve yeni bir sayfa açarak çok güzel neticeler alma gayesiyle hedeflerine yeniden odaklanıyorsun. Ve artık bu işe başlama zamanı diyorsun. Tamam mıyız? Tamam. Peki bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.